Hop ben geldim. Evet arkadaşlar, bölüme başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Biz bu bölümler için çok uğraşıyoruz ve bana kalırsa emeklerimizin karşılığını göremiyoruz. Son bir iki hafta, hatta ay bile olabilir, hiç abone gelmiyor. Şu an sanırsam bu video gelmeden önce abone de artmış olabilir ama olsa olsa bir yirmi beş yirmi altı abone olmuştur ama ama hiç abone gelmiyor. yirmi iki abonede tıkandık resmen. Eğer böyle devam ederse hiç ama hiç animasyon atma motivasyonum gelmiyor. Çünkü beğenilmeyen bir şeyi atmazsınız yani. Bu biraz aptallığa kaçar yani. O yüzden ben hani şöyle diyebilirim. Bu videoya güzel bir like veya bir abone gelmezse animasyon artık atmayacağım. Kanalda da hiçbir şey atmam herhalde. Ayda bir video falan bile atabilirim. Size şunu diyeyim. Neyse artık duruma bağlı. Ah, sizi de böldüm yani, kusura bakmayın. Neyse, sizi animasyonla baş başa bırakıyorum.
Bir önceki bölümde.
Ya keza bir şey diyeceğim. Sizce biz buradan çıkar mıyız?
Çok beklersin.
La!
Nereye?
La!
Yakaladım. Çekil şuradan. Ananı. Yine mi sen? Of ucube.
Hadi kalksana ya. Buradan çıkmak istiyorsak anahtara ihtiyacımız var.
Aha geliyor.
Ha, işte anahtar. Onu buldum.
Galiba yolun sonuna geldin. Lan.
Ha, kırıldı. Hadi, hadi.
Ah, sonunda işe yaradı be. Çekil şuradan, çekil. Hoppa, en zor yer en kolay yerdir. Lan nereye geldim ben?
Korkarım ki bunu yapamayız. Eğer biz yardım edersek biz durdururuz. Kaç, kaç.
Dur bakayım orada. Hemen ellerini kaldır. Bu, bu, bu da ne?
Bırak lan beni.
Şimdi sıkıysa gel hadi. Lan bırak beni. Bırak. Bırak sana beni. Bırak. Bırak beni. Bak bırakmazsan öleceksin. Uy, uy. Ben sana dedim beni bırakmazsan öleceksin diye. Eh, dinleyen mi var? Yüzümü de kan yaptı. Ay, temizleyeyim bari. Neyse şimdi o kalle Şaki'yi bulmalıyım. Ay, bu anıyı asla unutamayacağım ömrümün sonuna kadar.
Bu, bu, bu da ne? Ö- özür dileriz. Lütfen bize bir şey yapma.
Ateş et, ateş et ona, ateş et.
Mermi işlemiyor.
O zaman sıçtık.
Asansörle yukarı çıkılıyor.
Lan beni bekle şerefsiz. Demek ki ben asansöre yetişmezsem asansörle beraber beni bırakıp gidecektin değil mi? Aynı ben orada savaş verirken seni beni bırakıp gitmen gibi değil mi? Ben sadece Allah yolunda ölürüm birader. Şimdi söyle bakayım neden beni sattın? Gözün çıkmış. Beni satarsan o da seni satar. Ödeşmişiz. Neyse hadi gel seni affettim. Şimdi hadi bizimkileri bulak. İnşallah.
Ah. Tiki sana ne oldu böyle? Neden bir anda bana saldırmaya başladın? Eh, yeter lan. Al lan bunu. Vallahi aga ben de bilmiyorum. Kilin sana taktığı şey yüzünden bana saldırmaya başladın.
Neyse hadi gel oradaki asansöre binelim. Bizimkileri de kaybettik.
B V yüz doksan sekiz kafesinden çıkarıldı.
Vallahi aga ben de bilmiyorum. Aga yaklaşıyor, daha hızlı. Allah belanı.
Uf kafam, ay kafam.
Ha, sizi yerde ararken gökte bulduk. Neredeydiniz siz?
İnan uzun hikaye. Buradan çıktıktan sonra anlatırım. Değil mi Ake?
Kahretsin. B planı bir boka yaramadı. Başındaki kısmı artık bir yerde dolaşıyorlar. O zaman geriye C planı kaldı. Of gel. Efendim ki o plan geldi çattı. Oo, tamam. Of, bu birazcık hızlı oldu.
Yalari.
Bodik.
Yalari.
Çevriliyor, kaçak girdim abey.
Yalari. Yalari.
O zaman biz çıktıktan sonra Bodik burayı patlatsın. Mantıklı değil mi?
Ama siz aptalların unuttuğu son bir plan var. Ancak beni geçerseniz özgürlüğünüze kavuşursunuz. Etraf temiz. Oğlum hadi gelsenize. Benim için teşekkürler. Olamıyorum.
Olamaz. Her şey kalktı. Bırak.
Ha, sıra benim sıram.
İşte bana gidiyor. Hop. Ha.
Muchas gracias, afición. Este
Ya! He, bu minnak ne yapacakmış bize?
Ha, öldürün. Kimse topuma karşı çıkamaz.
Şimdi işim bitti cici bebe.
Hey, ha, bırak onu.
He.
Merak etmeyin, ben sizin tarafınızdayım.
Ya yapma, yapma.
Hey B dört yüz elli altı plandan sapma ha. Merak etme, planda sapmadım. Sadece şüphelenmemeleri için sizden bir iki tanenizi indirmek zorundayım.
İyi tamam, yeter ki beni öldürme.
Aa, nereden bilin ilk seni öldüreceğimi? Ha!
Bütün robotları temizledik. Artık gerisini de S S halleder. Artık elini kolunu sallayarak çıkabilir. Biz de hadi şu karavanlara binip gidelim.
Emin misin kemirgen?
O her zaman haklıdır. Hadi gidelim yo ye. <laughs> Hiç değişmemişsin. Hala seni satanlarla birlikte mi dolaşıyorsun? Yazık kafana.
S- s- senin burada ne işin var?
Tanımaz olur mu? İhanetinden bilirim kendisini.
Hayır, bunu yapmış olamazsın. Sen burada zalim biri değilsin. Bizi sen mi buraya attın?
Sadece bir intikam.
Seni aptal. Uğraşa uğraşa bu işlerle mi uğraşıyorsun?
<laughs> Ne oldu? Sinirlendin mi?
Hala da şaka yapmaya devam ediyorsun.
He, bu kadar yeter. Çok fazla boş konuşuyorsun. Hayır, bıçağım. Hala anlamıyorsun değil mi? Bu benim intikamımı alabilmek için en iyi iş. Para hiç önemli değil. Sadece intikamımı alabilmek istiyorum, o kadar.
Sen neyden bahsediyorsun ha?
Ya, sana her şeyi anlatmayacağım. Ama yine de yarısını dinlemekte fayda var. Bunu bilmemen doğal. Çünkü sen daha bunu küçüktün. Şimdi dinle de abin sana anlatsın velet. Öncelikle sana bir soru. Söyle bakalım, neden Kil beni A planına koymadı ya da neden beni B planına koymadı da en son plana koydu, yani en önemli plana? Cevabını açıklayayım. Kil de biliyor ki ben onlardan daha güçlüyüm, daha zekiyim, daha çalışkanım.
Ve o bana sizin vermediğiniz değer kadar bana değer veriyor. O yüzden öncelikle böyle başlamak istedim. Diğer şeye gelecek olursak, sen doğduktan üç dört yıl sonra ben evden ayrıldım. Bunun sebebi ise bana senden daha çok değer vermişlerdi. Ama sen gelince işler tam tersine döndü. Ve ben de artık evden gittim. Geri kalanını açıklamama gerek yok. O kadar da bilgiye neden ihtiyacın olsun ki?
İşte şimdi her şey rayına oturdu.
Buradaki herkesle acılarımız ortak. Sadece buradaki herkesin istediği hakkını alabilmek. Alıyor musun?
Tamam, bu kadar konuşma yeter. Daha fazla dediklerine dayanamıyorum.
Gerçekleri duymak tabii ki de seni acıtır.
Tamam artık sus.
Hadi devam et. Öldür beni. Devam et.
T S tamam dur, bu kadar yetti ona, hak ettiğini buldu. Bırak gitsin.
Dua et abimsin, yoksa daha da kötüsünü görürdün.
Keşke.
Hey, dışarıda dört beş kişi yargı dağıtıyor ha. Haberiniz olsun.
Aa, onlar benim arkadaşım olmalı. Ama neden gidiyorlar? Ve bir de neden yanlarında bir tane robot var? Neyse hadi çabuk çıkalım buradan. Yoksa daha fazla burada sinirlenip her yeri yok edeceğim. Aa, buradaki robotların hepsi ölmüş ki. Anlaşılan benim aslan arkadaşlarım bize zorluk çıkmasın diye buradaki bütün robotları indirmişler. Ya ben okul olarak söyledim. Bunlar benim mahalle arkadaşlarım be. Muhtemelen biz kaçırılırken bizi gördüler ve arkadan fırttırdılar. Ama şu an nereye kayboldular bilmiyorum. Doğru söylüyor olabilirsin. Neyse hadi gidelim.
Ah, sonunda bu soktuğumun yerine kurtuluyoruz ya.
Aynen hadi artık gidelim buradan. Ama son bir şey var.
Bas şuna lavaş çuvalı. Gelelim. Orada dur lan! O aşağıdaki like butonuna bastın mı birader? Ha bastın mı? Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.
Hadi herkes binsin. Artık buradan gidiyoruz.
Lan ekime ne olduğunu da göster.
Ya acaba onları yalnız bırakmakta yanlış mı yaptık? Ya başlarına bir şey geldiyse?
Merak etme, eminim ki evrene geri dönmüştür.
Sen neden hep böyle emin konuşuyorsun? Yo ye, ya başına bir şey geldiyse?
Peki ya sen neden başına bir şey gelmesine rağmen hala konuşuyorsun?
Ne yapıyorsun?
Hey,
Efendim, dediğiniz gibi hepsini tuzağa düşürdüm. Şu an hepsi baygın.
Güzel. Aferin sana. En azından onları elimizden kaçırmadık.
Ne oldu ki efendim?
Boş ver. Sonra anlatırım. Sen onları bir karavana yükle. Ben sana karavan göndereceğim. Sonra da hemen buraya gel.
Peki efendim, ne dersiniz?
Bakalım arkadaşlarını ne kadar önemsiyorlar.